Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Özdebir Yayınları'nın A Y T son prova matematik sorularının ilk yirmi sorusunu çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuzda ne yapmış? Bize bir sembol vermiş. Asal bölenlerinin çarpımı gösteriliyor demiş. otuz altı örneğini vermiş. Hemen biz yirmi örneğine bakalım arkadaşlar. yirmiyi nasıl yapacağız? yirminin çarpanları iki ve beştir. Yani on geldi. otuzun çarpanları iki, üç, beştir. Bu da otuz geldi. Yani alt taraf arkadaşlar on artı otuz ne geldi? kırk. Öyleyse bizim burada A değerimiz var. A değerimiz var. Ee, A'yı buraya yazalım. Dördümüz kırk oldu. Dördümüz kırk oldu. Ee, o zaman bizim A değerimiz yedimiz ne olacak? on katına çıkacak. Yani yetmiş. Bizim bu A'nın değeri arkadaşlar yetmiş oldu. Bakın dördümüz ona çıktıysa yedimiz de yetmişe çıkacak. Hangisinin asal çarpanları yetmiştir? Yani bunun içinde yedi olacak, on olacak. Onu da beş çarpı iki dersek en küçük ihtimalle yetmiş veya yetmişin katları olacak arkadaşlar. Ortada ne gelir? Bunları içeren yüz kırktır. Evet, burada artı eksi çarpı bölü her kutuya bir tane gelecek şekilde yerleştiriliyormuş. Buraya biz çarpı koyalım. altı çarpı beşten otuz. A'mız otuz oldu arkadaşlar. yirmiyi elde etmek için ne yapacağız burada? Çıkarma işlemi yapacağız. Aynı iki, de, iki tane ifadeyi bölmeyle yirmi bulamayız. Toplamayla bulabiliriz. ona on diyebiliriz. Burada da e, nasıl bulabilirsiniz? Bölme işlemiyle bulabilirsiniz. Elimizde bir bölme kaldı. Bu da kırkı böldüğümüz zaman olur. Yani A değerimiz otuz, B değerimiz on, C değerimiz de kırk yaptı arkadaşlar. Hepsini topladığımız zaman sekseni bulacağız. Üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Bakın <clears throat> bir bölü B, bir bölü C e, sıfırdan küçükmüş. E, bir de sıfırdan büyük A bölü C imiş. Mesela biz burada e, B ile C bir kere negatif sayılardır. Negatif sayılar yarım mı büyüktür, çeyrek mi büyüktür arkadaşlar? Çeyrek daha büyüktür negatiflerde. Öyleyse biz buraya eksi dört diyelim, buraya eksi iki diyelim. Fazla kendimizi yormayalım. C değerine eksi dört dediğimiz zaman birden büyük olmamız lazım. Bakın ben buraya artı dört, eksi dört dersem A'ya tam bir yapıyorum. Ama birden büyük olacağım. Öyleyse ben buraya ne diyeyim? Eksi beş diyeyim arkadaşlar. Sağlıyor. Bakın verdiğim eksi negatif değerlerin hepsi sağladı. Zaten bunun başka da yolu, yani diğer işlemsel yapabiliriz ya. Yani şey olarak çıkmanın pozitif negatif verme gibi bir şey olmayacaktır. O zaman en küçükleri bir kere ne oldu? A oldu. En büyükleri de B. Yani B, C, A Edirne diyorum.
Buraya geldik. Birer asal sayı imiş arkadaşlar. Burada A parantezini aldığımız zaman B eksi C'miz yirmi bire eşitmiş. E, yediye üç diyebilir miyiz arkadaşlar burada? yedi kere üç. Hangi asal sayılar arasındaki fark üçtür? beşe iki. Burayı da sağlıyorsa bu iş bitmiştir. yedi eksi beş artı iki dördü veriyor mu? Evet, dördü veriyor. Bize B ile C'nin toplamını sormuş. beş artı ikiden yedi diyebiliriz. Geldik arkadaşlar beşinci sorumuza. Polinom olduğunu söylemiş bize. Polinomumuz iki x kare artı ax artı b imiş. Px eksi px eksi birin dört x eksi bire eşit olduğunu söylemiş bize. Px değerimiz burada zaten. Hemen px eksi bir değerinin altına yazalım. Px eksi bir değerinin altına yazalım. iki x eksi birin karesi artı a çarpı x eksi bir artı b. Arkadaşlar çıkarttığımız zaman bakın buradan iki x kare gelecek. iki x karelerimiz gitti. Ee, buradan başka ne geliyor? Şuraya yazalım. Ee, eksi iki x iki ile çarptık. Eksi dört x çıkartma olduğu için burası artı dört x'e geldi. Artı bir de iki ile çarptık. Eksi ikimiz var. Bakın buradan ax gelecek. A x'i götürecek. B'ler birbirini götürecek. Burada eksi a var. Artı a'ya dönüştü arkadaşlar. Şu eksi iki de çıkarmadan dolayı yine artı ikiye dönüştü. Neye eşitmiş bu? dört x eksi bire eşitmiş. dört x'ler gitti. Eksi iki artı ikiyi bu tarafa verdiğimiz zaman a değerimiz eksi üç yaptı arkadaşlar. Şimdi bize neyi sormuş? Px polinomun x eksi bir ile, yani eksi biri yerine yazdığımız zaman p eksi birimiz dörde eşitmiş. P eksi birimiz dörde eşitmiş. Biz px'imizi ne bulmuştuk burada? Px'imizi iki x kare eksi üç x artı b bulmuştuk. Şimdi yerine yazalım arkadaşlar. P eksi bir iki artı üç artı b dörde eşitse b değerimiz de eksi bir geldi. İkisinin çarpımını sormuş bize. Artı üç diyoruz. Altıncı soruya geldik. Altıncı soruda şu şekilde küçültelim. Px bir polinom olmak üzere demiş. Rx P Px'miş. O zaman bulmaya çalışalım bunu. Yani x gördüğümüz yere tekrar kendisini yazıyoruz. X kare artı x'in karesi artı x kare artı x dedik arkadaşlar. Bunu x kare artı x parantezine alırsam x kare artı x artı bir oldu. Yani x parantezinde x artı bir çarpı x kare artı x artı bir. Buradan kök gelmez arkadaşlar. Buradan eksi bir geldi. Buradan da sıfır geldi. Eksi bir ve sıfır var ama bir yok. bir ile iki doğru Denizli diyoruz.
Bir karmaşık soru geldi karşımıza. Bunları şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Eksi on altı dışarı nasıl çıkıyordu? dört i. Eksi dört iki i eşittir z çarpı bir eksi iki. E, içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman z artı dört i'miz z çarpı, bakın bununla bu eşitlenik. Ne gelecek buradan? birin karesi artı ikinin karesi. Yani beş gelmiş oldu. Z dediğimiz şey A B idi. Yani A artı B i artı dört i. E, A artı B i'yi de beş ile çarpıyorum arkadaşlar. A artı B i artı dört i eşittir beş A artı beş B i. A beş A'ya eşit nasıl olur? A sıfır iken olur arkadaşlar. Gitti bunlar. A değerimiz sıfır. B artı dördümüz de beş B'ye eşit ise dört B'miz dörttür. Buradan da B'ye bir kalmıştır. Yani bizim Z karmaşık sayımız A artı B i idi. sıfır artı bir i. Yani sadece i gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, geçiyorum. Pardon, aşağıda bir soru varmış. Özür. Aşağıdaki soruya geçelim arkadaşlar. Bu da sekizinci sorumuz. Diyor ki Px, Fx polinomu verilmiş. Gx ve Hx Fx'e bağlı değerlermiş. Tepe noktaları arası uzaklığı soruyor. Eksiyle çarpıp bir ekliyorum. Eksi x kare eksi altı x eksi on artı bir. Ne oldu bizim polinomumuz? Eksi x kare eksi altı x eksi dokuz oldu. Yani eksi parantezinde x artı üçün karesi oldu. O zaman bunun tepe noktasına t bir diyecek olursam t bir değerimiz burayı sıfır yapan değer eksi üçe sıfır olacaktır. Eksi üçe sıfır. Geldik buna. X gördüğümüz yere x eksi sekiz yazacağız. Eksiyle çarpacağız ve bir ekleyeceğiz. Eksi x eksi sekizin karesi, hatta şöyle yapalım. Artı altı çarpı x eksi sekiz artı on. Kapattık. bir ekledik. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan ne yapabiliriz? Eksi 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 diye düşünsek oradan hepsini açalım hiç fazla yorulmadan. on altı x artı altmış dört artı altı x eksi kırk sekiz artı on artı bir arkadaşlar. Ne geldi buradan? Eksi x kare. X'leri düzenliyorum. Artı on x on altı yirmi altı mı yaptı?
Bakalım bir. Eksi on. Tamam, burayı eksi on'da artı yaptı. altmış dört eksi kırk sekiz on altı geldi. on da oradan var. yirmi altı ama eksi yirmi altı artı bir de burada var. Eksi yirmi beş. Yine bunu da eksi parantezine aldığımız zaman x kare eksi beş x eksi on x artı yirmi beş yaptı arkadaşlar. Yani eksi parantezinde x eksi beşin karesi. Buradan bizim tepe noktamızda beşe sıfır geldi. Diyor ki tepe noktaları arası uzaklık nedir? Yani e, eksi üçe sıfır ile beşe sıfır arasındaki uzaklığı sormuş bize. O da sekiz birimlik bir uzaklık vardır. Geçiyoruz arkadaşlar dokuzuncu soruya, bir olasılık sorusu. Ahmet, Tuncay, Murat. Evet, bunların e, oranlarını bir yazalım. Ahmet, Tuncay, Murat. Bir penaltı yüzde elli olasılıkla Ahmet kullanıyormuş. yüzde kırk olasılıkla Tuncay, yüzde on da Murat. Ee, kaçırma olasılıkları da bu arkadaşlar. yüzde iki, yüzde beş, yüzde on. Diyor ki bize e, bu penaltının kaçırılmış olduğu bilindiğine göre Murat'ın kaçırma olasılığı. Yani tüm durumlarımız şu arkadaşlar. elli bölü yüz çarpı yirmi bölü pardon iki bölü yüz artı kırk bölü yüz çarpı beş bölü yüz artı on bölü yüz çarpı on bölü yüz. Murat'ın kaçırma olasılığı on bölü yüz çarpı on bölü yüz. Paydalarımız aynı arkadaşlar zaten. Paydayı kale almaya gerek yok. yüz bölü e, şurası yirmiymiş. Bunu tekrar yok. iki özür. Aynen iki. E, yüz yaptı. Artı iki yüz yaptı. Artı yüz yaptı paylarımız. Yani yüz bölü dört yüzden cevabımız bir bölü dört Ceyhan gelecektir. Evet, geldik onuncu sorumuza arkadaşlar. onuncu soruda diyor ki dört, buradan dört tane kart, kart seçiyoruz. Seçtiğimiz kartlar üzerindeki sayının toplamlarının yirmiden büyük olma olasılığını sormuş. dokuzla başlayalım arkadaşlar. dokuz, sekiz, altı, beş. Topladık yirmi sekiz. dokuz, sekiz, altı, üç. yirmi altı. altıyı çıkartalım. dokuz, sekiz, beş, üç olsun. bir eksilecektir. sekizi çıkartıyorum. dokuz, altı, beş, üç, yirmi üç oldu. Bu sefer dokuzu çıkartalım. sekiz, altı, beş, üç olsun. yirmi iki. Ee, ne kaldı geriye? dokuz, altı, üç, üç. Aynı kart da gelebilir arkadaşlar. yirmi bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değer gelmiş oldu. Geçiyorum arkadaşlar.
A, B, C, B, C sıfırdan farklı gerçel sayılarmış. Denklemin kökleri C bir, C ikiymiş. Bakın kökler C bir, C artı bir ve C. Kökler çarpımı da C'li bir şey. Ha, buradan bir şey çıkartabiliriz. Buradan kökler çarpımına bakalım. C artı bir çarpı C eşittir. Ee, eksi bu ifade bölü A. Yani eksi iki C yaptı. C'lerimiz gitti. E, C artı bir eksi iki ise C'miz eksi üç değerini aldı. C'miz eksi üçmüş arkadaşlar. O zaman yerine yazdığımız zaman bu ifade eksi iki yapar. Bu ifade eksi üç yapar. Yani kökler toplamı ne yapar arkadaşlar? Eksi beş yapar. Kökler toplamını formülden yazacak olursam eksi b eksi iki bölü bir. B'yi buraya aldım. Buraya alırsam b değerimize üç kalacaktır. Geçiyorum. Diyor ki bize on ikinci soruda önermesi yanlıştır. İse hangi durumda yanlıştı arkadaşlar? on numarada yanlıştı. on numarada yanlıştı. Yani bunun R'nin bir olması lazım. R'miz bire denkmiş. P veya Q sıfırsa bu da sıfırdır, bu da sıfırdır. Yani bu da sıfıra denk, bu da sıfıra denk diyoruz arkadaşlar. C üzeri B sıfırdan küçükse C'miz negatif tek sayıdır. Negatif tek sayıdır arkadaşlar. Aynen, yani B'miz e, çift değildir. A, B, C çifttir demiş. Lan yanlış. Yani hepsi tek sayıdır. A'da, B'de, C'de tek sayıdır. B tek sayıdır. Evet doğru. Zaten B'miz tek, atıyorum bir mesela. C'miz de negatif tek sayı. E, hangisi her zaman doğrudur? İki tane tek sayının çarpımı nedir arkadaşlar? Tek sayıdır. Diğer şıklarımıza bakmamıza gerek kalmadı. Evet, geldik on üçüncü soruya arkadaşlar. Diyor ki Gof A A kareye eşitmiş. Gof A A kareye eşitmiş. Böyle istiyorum, ilk başta Gof'a bakalım arkadaşlar. Gof A yani G bileşke F A'ya bakıyoruz. G'de X gördüğüm yere F A'yı yazacağız. Yani logaritma tabanımız on. Bakın orada bir X gördük. X yerine on üzeri iki x yazdım. Bunun cevabının A kare gelmesi gerekiyor. Bölme işlemi olduğu için ben bunu çıkarma tarzında yazabilirim. iki x eksi logaritma on diyebilirim. A kareymiş. iki x başa geldi. iki x çarpı bir eksi bir eşittir A kare ise, tabi burada da x gördüğümüz yere A yazmıştık. iki a eksi bir eşittir A kare oldu. Buradan ne gelir arkadaşlar? A kare eksi iki a artı bir eşittir sıfır geldi. Bu a eksi birin parantez karesidir. A'mız da buradan bir gelecektir. on dördüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Yine bir logaritma sorusu.
Çıkarma işlemi var. Ee, hemen çıkarma işlemine başlamadan önce burası x büyüktür on diyoruz. Burada da e, yirmi eksi x sıfırdan büyükse e, yirmi büyüktür x'ten. Şu sonuçlarımızı buraya bir alalım arkadaşlar. Çıkarma olduğu için hemen bölmeye çeviriyorum. Logaritma beş tabanında x eksi on bölü yirmi eksi x sıfırdan küçükmüş. <clears throat> Ne yapabiliriz burada? bir olarak düşünebiliriz arkadaşlar. X eksi on bölü yirmi eksi x'imiz beş üzeri sıfırdan yani birden küçüktür. Biri bu tarafa aldığımız zaman x eksi on yirmi eksi x eksi bir küçüktür sıfır. Burada en sonda yaptığımız zaman işlemimiz iki tane kökümüz gelecek. X eksi on eksi yirmi artı x bölü yirmi eksi x sıfırdan küçük. Evet, buradan gelen köklerimizin bir tanesi yirmi, bir tanesi on beş mi geliyor arkadaşlar? İşaretimiz buradan dolayı eksi artı eksi. Sıfırdan küçük. Burada olabilir. Burada olabilir. yirmiden büyük diyor. Şurayla çelişiyoruz arkadaşlar. O zaman burası gitti. on beşten küçüğüz. ondan büyük, on beşten küçüğüz. Bakın şu ikisi. Burada bir sınırlama getirmiş burası. Hop demiş, kırmızı çizgimiz on. Yani ne oldu? on bir, on iki, on üç ve on dört değerlerini alabiliriz. Kaç tane değer almış olduk oradan da? dört tane değer almış olduk. Evet, geldik on beşinci soruya arkadaşlar. Ee, pozitif tam sayılar için demiş. A bir, A iki, A üçü vermiş. A yedi ve A dokuzu istiyor. Hemen yerine yazıyorum vakit kaybetmeden. biri yazdığımız zaman arkadaşlar A bir artı A iki eşittir A üç artı A dört. A dördümüzde ne kaldı arkadaşlar buradan? on. Bu sefer on iki artı on üç eşittir on artı A beş. Bakın yavaş yavaş bu tarafa doğru kaydırıyorum sayılarımı. Burada ne geldi? on, on beş geldi. Şimdi on üç artı on eşittir on beş artı A altı. Ee, çıkartalım arkadaşlar. Buradan da sekiz geliyor A altımız. on artı on beş eşittir sekiz artı A yedi. on yedi mi geliyor buradan? Aynen. A yedimiz on yedi. Buna ihtiyacımız var. Bunu buraya yazdık. Yine biz kaydırarak yazmaya devam ediyoruz. on beş artı sekiz eşittir on yedi artı A sekiz. A sekizimiz buradan altı geldi arkadaşlar. Son kez sekiz artı on yedi eşittir altı artı A dokuz. Buradan da A dokuzumuz on dokuz gelmiş oldu. Onu da buraya aldık. İkisini topladığımız zaman otuz altı Edirne diyoruz. Evet arkadaşlar, geldik on altıncı soruya.
Şöyle biraz yer açalım. Evet. Bir. Burada ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi hemen R'mizi bulmak arkadaşlar. Eksi bir ile yediyi topladık. altı. Ha, burası üçmüş arkadaşlar. Şimdi diyor ki bize e, A, F A değerimiz iki ile otuz iki bölü yedi aralığında ise, yani şurayla şu aralıkta ise e, bizim A değerimiz ne olur? Bakın tam sayı olarak A ve B tam sayıları. Burada bir var, iki var, üç olmaz, dört, beş. Değil mi? E, dört, beş. Niye? Çünkü iki birim geldik. iki birim geldik arkadaşlar. E, F A'mız iki ile otuz iki aralığında ise bizim alacağımız dört tane değer varmış. bir, iki, dört, beş. F B iki ise ya sıfırdır. B'miz ya sıfırdır. Ya da B'miz bizim buradan kaçtır arkadaşlar? altıdır. B'miz buradan altıdır. Çünkü e, ne yaptık? üç birim bu tarafa geldik. üç birim daha gidersek burası altı yapmış oldu. E, bunların toplamı kaç farklı değer alır? E, dört tane burada var. iki tane burada var. E, sıfırla başlayıp sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır üç yok, sıfır dört, sıfır beş. Bir de altı bir, altı iki, altı dört, altı beş. sekiz farklı değer alabiliriz. Evet. Arkadaşlar bu sorularda direkt çarpabilirsiniz bu ifadeyi. Ne geldi? x bir çarpı x iki artı x bir bölü iki artı x iki bölü iki artı bir bölü dört geldi arkadaşlar. Şimdi bizim burada bildiğimiz ne var? Kökler çarpımı var. Kökler çarpımımız bizim buradan ne? üç bölü dört. Bu kökler toplamının yarısı. Kökler toplamımız ne? Eksi b bölü a. Yani iki. iki bölü ikiden bir geldi. Artı bir de bir bölü dördümüz var. Yani e, üç bölü dört artı dört bölü dört artı bir bölü dört. Topladık. sekiz bölü dörtten de cevabımız iki gelmiş oldu. Evet. on sekizinci soruya geldik arkadaşlar. on sekizinci soruda diyor ki bize gerçek sayılarda sürekli bir fonksiyon vermiş bize. Bu fonksiyonumuz fx. Ee, Sürekliymiş. Burada bir de G'miz var. Şimdi dörtte benim sürekli olmam lazım. dört ifadesinin solunda sağında. Solunda neyim? dört eksi üçüm. Sağında neyim? G dördüm. Yani G dördümüz ne olmalı arkadaşlar? bir olmalı. G'nin dörtte iki değeri bir. Ve devam ediyoruz. bire bakıyorum. birin soluna sağına bakacağım arkadaşlar. birin solunda birin karesi artı ikiyim. Sağında neyim? G birim. O zaman G birimiz ne olacak? üç olacak. F'in dörtte iki değeri burada G'nin dörtte iki değeri sıfır. Birinci şık gitti. İkinci şık F'in dörtte iki değeri evet bir. birde iki değeri üç. F'in dörtte iki değeri bir. birde iki değeri üç. Fakat burada bir kopma var. Bakın bu da gitti. Kopma olmayacak. G de o arada ne olacak arkadaşlar? Sürekli olacak. Yani yalnız iki diyoruz. on dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. A bir A üçün beş olduğunu vermiş. A iki ile A dördü sekiz vermiş. A on biri istiyor. Hepsini A bir cinsinden yazalım. A bir artı A bir artı bu aritmetik dizi idi. iki D eşittir beş dedik arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde yazalım. A bir artı D artı A bir artı üç D eşittir sekiz. Düzenleyecek olursak iki tane A bir artı iki tane D'nin toplamı beş. iki tane A bir artı dört tane D'nin toplamı da sekiz. Yukarıyı eksi bir ile çarptığımız zaman A birlerimiz gidecektir. iki tane D'ye üç kaldı. iki tane D'miz üçmüş. Şimdi <clears throat> gelelim arkadaşlar, bunu bir tanesini de yerine yazıp A biri bulabiliriz. Şurada yerine yazalım bakın. iki A bir dört D demiş, yani altı sekize eşitse buradan iki A birimiz ikidir. A birimiz birdir. Bizden A on biri istiyor. A on birimiz de A bir artı on D. Yani bir artı beş çarpı iki D diye yazabilirim. bir artı beş çarpı üç on beşten on altı Denizli diyorum. Evet, geldik yirminci soruya arkadaşlar. Bir limit sorusu. Fx'i bir düzenleyelim önce oraya taşımadan. X parantezini aldım. X eksi iki bölü x eksi iki çarpı x artı iki diye düzenledim. X eksi ikilerimiz gitti. X bölü x artı iki diye bir fx fonksiyonumuz kaldı. Şimdi diyor ki bize ilkinde fx değerine iki yazın diyor. Hemen yazalım arkadaşlar. ikiyi burada yerine yazdığımız zaman f iki eşittir iki bölü iki artı iki. Yani bir bölü iki geldi.
Bu ne diyor? F x eksi bir. Bunu kenarda bu tarafta yapalım arkadaşlar. Biraz yer problemi yaşamayalım orada. Evet. Fx artı bir diyor. Şuraya yazalım. Limit x eksi bire giderken fx artı bir bölü x artı bir demiş. X artı biri buluyorum. X artı bir bölü x artı üç bölü x artı bir. Bakın bunlar da götürdü. bir bölü x artı üç kaldı. Yerine ne yazıyorduk? Bu tabi limit x eksi bire giderken idi. Eksi bir yazarsam cevabımız bir bölü iki geldi arkadaşlar. E, aradaki değerimiz neydi? Bakın bu da bir bölü iki geldi. Bu da bir bölü iki geldi. Çıkardığımız zaman sıfır sonucunu bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Ee, diğer yirmi soruda görüşmek üzere.